Şimdi bu dersteki konumuz did. Bir önceki derste do ve does'ı işlemiştik. Ne dedik? Do ve does. Genel zamandan bahsederler. Olumlu cümlede ortaya çıkmaz. Gıcık bunlar yahu demiştik. İşte bu da son gıcığımız. Evet arkadaşlar, son. Başka gıcık ifademiz yok. Did bizim geçmişte yaptığımız bir şeyden bahsederken kullandığımız yardımcımız. Bakın, geçmişte yaptığımız bir şey. Neden böyle üstüne basa basa söylüyorum? Was were ile karıştırmayın diye. Çünkü was were neydi? Geçmişte olduğumuz bir şeydi. Ben geçmişte öğretmendim. Öğretmen olmak. Ama burada was kullandım da ben eskiden İngilizce öğrettim derken öğretmek olmak olmuyor. Mantık süzgecinden geçmiyor ya. İşte orada did'i kullanacaksın. Did de uyumsuzlardan, gıcıklardan biri demiştim. O yüzden did'i de ben olumlu cümlede ortaya çıkarmayacağım. Peki şu soruyu kendinize soruyor olmanız lazım. O zaman karşıdaki zamanı nasıl anlayacak? Geçmişten bahsettiğimizi nasıl anlayacak? Değil mi? Mantık basit. Nasıl does'da s takısı takıyorduk fiile? Bu da arkadaşlar do'nun ikinci hali bu. Bildiğiniz do yapmak ifadesinin ikinci hali. Yani kendisi ikinci halde olan bir yardımcı fiil. Diyor ki babacan, eğer olumlu cümlelerde beni ortaya çıkarmazsan karşıdaki kişi de senin neyden bahsettiğini, hangi zamandan bahsettiğini anlamaz. O yüzden hadi beni ortaya çıkarmıyorsun, hadi beni yok saydın. En azından kullandığın fiili ikinci halinde kullan ki karşıdaki kişi benim aslında orada olduğumu, lakin sadece görünmediğimi ve senin geçmişten bahsettiğini anlasın diyor. Peki nedir bu ikinci haller? İkinci halleri ikiye ayıralım. Süper. Düzenli, düzensiz, yani regular veya irregular. Regular olanlar arkadaşlar sonuna ed aldıkları zaman ikinci hale bürünürler. Mesela elimizde bir fiil var. Atıyorum finish. Bitirmek anlamında. Hani bir tane deterjan markası var ya, Finish. Hani bitirin lekeleri. Finish sonuna ed aldığı zaman ikinci haline bürünür. Nasıl okunur? Finished değil. Ed takısını her zaman T gibi okuyalım. Yani finished değil. Finished. Mesela work, çalışmak demektir. Work'ü sonuna böyle ed almış halde kullanırsanız ne olur? İkinci hali olur, öyle değil mi? Nasıl okuyacağım? Worked değil. Worked.
Worked gibi. Bunlar düzenliler. Bir de düzensizler var. Düzensizler ne? Düzensizler sonuna ed almıyorlar. Kabul etmiyorlar. Çünkü bu düzensizler, bu uyumsuzlar, bu gıcıklar kendine özel ikinci ve üçüncü hallere sahipler. Üçüncü hallere ileri düzey İngilizce'de değineceğiz. İkinci hallere, özel ikinci hallere sahipler. En basitinden mesela buy, satın almak, bir şeyi parayla satın almak demek. Bite yapamıyoruz. Bunun kendine has bir ikinci hali var. Onun adı bought. Okay? Bunlara nereden ulaşacağız? Bunlara arkadaşlar dokümanlar kısmında V2 ya da Irregular Verbs adı altında bulunan dokümanlardan ulaşabilirsiniz. Orada hepsi var. Zilyon tane böyle fiil var düzensiz olan. Öğretmenim biz bunları nasıl ezberleyeceğiz? Ezberleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bunları konuşacağız, konuşacağız, konuşacağız. Konuştukça zaten bunlar bizim dilimize yapışacak. Okay? Mesela buy'dan ilerleyelim. Ben diyeceğim ki ben bir bilgisayar satın aldım. Güzel. Geçmişte yaptım bunu. Çünkü bilgisayar satın almak olmak olmuyor. Was, were, be kullanamam. Did kullanacağım mecbur. Nasıl kuruyorum cümleyi? I did ortaya çıkmıyor. Şimdi buy dersem sanki ortaya do çıkmamış da ben sürekli bilgisayar alıyormuşum gibi olur. O yüzden ikinci halini kullanacağım. Yani I bought a computer. Ben bir bilgisayar satın aldım. Ya I bought a computer. Peki farklı bir cümle yapalım. Mesela diyelim ki o araba buldu. O araba buldu. Nasıl yapıyorum? She ya da he ya da he bulmak find. Ama ikinci haline bunun dokümanlardan bakıyoruz. Found. She found a car. Aa, o bir araba buldu ya. Gidip bakalım, güzelse alırız. She found a car gibi cümlelerimizi kurabiliriz. Peki şöyle bir olay vardı. Do ve does'ı olumluda ortaya çıkardığımızda ne oluyordu? Vurgulu oluyordu, değil mi? Evet yapıyorum ya, görmüyorsunuz ki siz. Ben yapıyorum onları, hallediyorum. Vurgulu yapımız vardı. Did'i de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Anneniz geldi mesela. Sen dün sana söylediğim çitleri boyamadın. Sen de diyorsun ki anneciğim boyadım. Hayır boyamadın. Uf anne boyadım demek için I painted değil. I did paint. Boyadım ya. Vurgulu ve sert. I did paint. Boyadım işte demek oluyor. Okey? Did'i de yani olumlu cümlede ortaya çıkarabilirsiniz. Ama yalnızca vurgu olduğunda. Peki bir tane cümle kuralım. Diyelim ki mesela sen partiye geldin.
Ya da sen eve geldin. Nasıl diyeceğim? You did ortaya çıkmadı. Gelmek come. İkinci hali ise dokümanda came yazıyor. You came nereye? Home. You came home. Sen eve geldin. Şimdi bu cümleyi bir soru cümlesi yapalım mı? Yapalım. Nasıl yapıyorduk? Yardımcı ve I, you, we, they, he, she'in yerini switch yapıyorduk. Hatırladık mı? Switch. Yapalım bakalım. Şimdi you benim I, you, we, they, he, she'den kullandığım ifadem ama ortada bir yardımcı yok. Ortadaki görünmeyen yardımcı did değil mi? Yani you did ifadesini ne yapacağım? Hop. Did you? Sen eve geldin mi? Şimdi come'ın ikinci halini kullanmıştık çünkü did ortada yoktu. Karşıdaki kişiye geçmişten bahsettiğimizi anlatabilmek için bunu yapmıştık. Ama şu anda did'i ortaya çıkardım. Did you dedim. Ya arkadaş, karşıdaki did'i zaten duyduğunda veya okuduğunda benim geçmişten bahsettiğimi anlayacak. Bir daha benim come'ı ikinci haline almama gerek var mı? Hiç gerek kalmadı. Ne yapıyorum? Did you come home? Sen eve geldin mi bakayım? Did you come home? Aynen bu şekilde. Hadi bakalım şunu olumsuz yapalım. Hayır, sen eve gelmedin diyelim mi? Nasıl yapacağım? You did not come home. Sen eve gelmedin. You did not come home. Neden came demedim? E çünkü yine did ortada zaten. Hiçbir sıkıntı yok. Karşıdaki benim geçmişten bahsettiğimi anlıyor tekrar. O yüzden ikinci hale ihtiyacım yok. Ama olumluda ne yapmıştım? İkinci hal kullanmıştım. Çünkü did'i ortaya çıkaramıyordum. İşte bu yüzden do, does ve did gıcıktır. Ama mantığını çözerseniz olay çok basittir. Mantık bu kadar. Ne yapıyoruz? Dokümanlara dönüp bunun hakkında verilmiş bütün çevirileri çatır çatır yapıp tekrardan duvarla, tabloyla, arkadaşımızla, eşimizle, dostumuzla konuşuyoruz. Okey? Bir sonraki derste görüşürüz.